Herkese merhaba, ben Babijigi ve bugün Nokia 3310 modunu tanıtacağım. Bu telefon hepinizin eminim bildiği bir telefondur. Bunun içinizde bilmeyen olduğunu pek sanmıyorum. Sonuçta çok ünlü bir telefon. Her türlü yaptığı işlevle. <laughs> Lanet olsun. Böyle fail'la başlamak. Evet. Şimdi bunlar Nokia 3310 blokları. Oyuna bu şekilde bloklar ekliyor ve her tarafında Nokia 3310'a benzeyen piksel tarzında şeyler var. Gayet garip şeyler bence. Ve bu garip şeyleri bununla kırıyorsunuz. Kırması o kadar da kolay değil. Kıralım ikisini de. Ve kırınca içinden bu şekilde bloklar düşüyor. Bu blokları fırında ısıtırsanız ilk önce Nokia ingot elde edersiniz. Pardon. İlk önce Nokia ingot elde edersiniz. Nokia ingot'ı da tekrar ısıttığınızda Nokia Tool elde edersiniz. Ve artık Nokia 3310'umuz olmuş demektir. Şimdi ben burada böyle anlattım ama açıkçası şunu söyleyeyim. Ben bu modu tanıtmaya karar verdikten sonra modu araştırdım. Bir süre araştırdım ve araştırdıktan sonra bu modun 1.1.4 Edition iki farklı versiyonu buldum. Bir versiyonu hiçbir şekilde indirilmedi. Ben de diğer versiyonu indirdim. Başka bir versiyonda şöyle şeyler görebilirsiniz. Bunun yapımında etrafına demirden eşyalar koyulduğunu ya da şuradaki taşın daha zor kırıldığını ve taşın içinden direkt telefonun düştüğünü görebilirsiniz rahatlıkla. Evet. Şimdi bu Nokia 3310 ne işe yarıyor? İlk önce şu anda survival olduğum halde her yeri Creative'deki gibi kırabiliyorum. Ya da diyelim ki buradaki kurt artık yok. Oyundaki neredeyse her şeye tek atar. Ve neredeyse her şey dememin nedeni de şu. Neredeyse her şeyi iki tek atar derken şundan bahsediyorum. Oyunda iki tane yaratığa tek atamaz. Birincisi bu. Önce bir canı dolsun. Ne kadar çabuk dolarsa o kadar iyi. Şimdi bunun canı doldu. Nokia 3310'da bunu vuralım. Gördünüz. Etki yemeğimi siz de fark etmişsinizdir. Lanet olsun, Wither kayboldu. Her neyse, o Wither gitsin. <laughs> O kadar önemli değildi zaten. Kısaca şunu söyleyeyim. Oyunda tek atamadığı canavarlardan biri Wither Boss'u ve diğeri de Ender Dragon'dur. Sonuçta bunları zaten tek atması inanılmaz abartı olduğunu gösterirdi. Zaten inanılmaz abartı. Şimdi bir kere Ender Dragon'u vurabilirsek göstereceğim size. Evet. Buradan anlaşılabileceği gibi Ender Dragon'a hayvani bir vuruş yaptı daha demin. Tabi sürekli canı dolduğu için normalde canının en az çeyreğini götürmüştü. Ama canı sürekli sürekli dolmaya devam ettiği için pek de bir işe yaramadı. Evet. Bu açıkçası mod bundan ibaret. Şuradaki Enderman'lere biraz vuralım.
Hepsi birlikte tek vuruşta ölecek. Zaten oyunda dediğim gibi Wither Boss'u ve Ender Dragon dışında her türlü canavara tek atar. Gördüğünüz gibi Ender Dragon ölmek üzere. Her yerinden canı dolmasına rağmen ona sadece iki kere vurdum ve şu anda canı inanılmaz kritik seviyeye düştü. Bir kez daha vurursam ölecek zaten. Gördüğünüz gibi. İşte bu Nokia 3310 gücü. Dürüdüdü. Yay. Tamam. Nokia 3310 candır. Evet. Video burada bitti. Videoyu beğenip yorum atarsanız daha çok mod tanıtımı gelecektir.